Şimdi kapı çalsa aniden, açsam baksam ki sensin, şaşırsam o an, donup kalsam karşında, girsen içeri, aç mısın, susuz musun diye sormadan, sarılsam boynuna, öpsem dudaklarını. Yokluğunla üşüyen iliklerim ısınsa, içimi senle doldursam tıka basa. Kokunu çeksem içime, yüreğimin çığlıkları sussa, birer kahve içsek karşılıklı, sigara yaksak, dertleşsek, seni seyretsem kahve yudumlayışını, sigaradan çekişini, ellerini uzatsan masaya, tutsam ellerini, dokunsam saçlarına, öpsem boynunu, ellerini göğsümün üzerine koysan, kalbimdesin ve hep buradasın desem. Işıkları söndürsek, mum yaksak, bir müzik çalsa dans etsek, dakikalarca sarılıp kalsak, uzansak yatağa, saatlerce benim olsan, sadece senin olsam, yaslasan başını göğsüme, hiç kımıldamadan gözlerimize baksak. Zamanı geriye alsak mesela, hiç bitmese gece, sarılsak, sımsıkı sarılsak birbirimize, sol yanımda uyuyakalsan, seni uyurken seyretsem, saçlarını okşasam, yüzüne bakıp gitme, gitme desem, ölene kadar böyle kalsak, sabah olmasa geceyi başa alsak, unutsak geçmişi, sadece o anları yaşasak ve sen hiç gitmesen, ısıtsan yokluğunla buz kesilen yanlarımı, aşka boğsan tenimi, sarılsan, sadece sımsıkı sarılsan, gece hiç bitmese, sabah olmasa, dudaklarını hissetsem tenimde, kokun aksa içime, nefesin kaplasa bedenimi, bütün gece benim olsan, hiç gitmesen, sabah olmasa, soru sormadan, geçmişi yargılamadan, hiç konuşmasak, sadece sarılsak, öpüşsek saatlerce, hiç bırakmasan, hep yanımda olsan, ayrılmasak bir daha, aynı acıları tekrar yaşamasak, beraber uyusak, sonra uyanıp uyanıp sevişsek, bütün gece senin olsam, benim olsan.
Sabah olmasa, gece hiç bitmese, bu güzel rüya hiç bitmese, gözlerime bakarak seni seviyorum, seni çok seviyorum desen ve ben de seni çok seviyorum desem, hiç bıkmasak, usanmasak birbirimizden, saati geri alsak, gece bitmese, zamanı durdursak, sabah olmasa, sen yine gitmesen, bir ömür yanımda kalsan, bütün gece benim olsan, senin olsam, senin olsam. Gece bitmese, zamanı geriye alsak, sabah olmasa, sen gitmesen yanımdan, sevdiğim, ömrüm, güzel gözlüm, sarı papatyam. Sabah olmasa, gün doğmasa.